Merhabalar, Aktif Öğrenme serisinin 3. bölümüyle devam ediyoruz. İlk iki videomuzda çalışma sürelerinin ayarlanması ve çalışma ortamının düzenlenmesiyle alakalı bazı noktalara değinmiştik. Bugün de bizim milletçe daha zayıf olduğumuz bir noktaya ve bence öğrenmemizin önündeki en büyük engellerden birincisine değineceğiz. Biz çalışırken karşımıza çıkanları basit bilgi mi yoksa karmaşık bağıntı mı olduğunu ayırmıyoruz veya ayıramıyoruz. Bunu özellikle bizim için söylüyorum çünkü bahsettiğim kitap Study Less, Study Smart'la alakalı biraz okuma yaparken Reddit'te karşıma çıkan entry'lerden çoğu şeydi. İşte tabii ki bilgiyle bağıntıyı birbirinden ayıracağız. Ama ben bizim arkadaşlara söylüyorum mesela bilgi ne, bağıntı ne, ne alakaları var, ne farkları var. Çok bir fikrimiz olmuyor bu konuyla alakalı. Genellikle küçük yaştan itibaren hep ezberleme üzerine çalıştığımız için bizim için önemli değil. Karşımıza gelen her şeyi aklımızda tutmaya, ezberlemeye çalışıyoruz ve bunun için de oldukça yanlış yöntemler kullanıyoruz. Öğrenim hayatınıza nasıl başladığınızı hatırlayın. İlk başta okula başladığınızda size sayıları, rakamları, harfleri, kelimeleri, cümleleri öğretiyorlardı. Ve o yaştayken özellikle sözlü iletişim kurma konusunda istekli ve hevesli olduğumuz için biz işin sözel kısımlarını hızlı bir şekilde öğrendik. Kimsenin alfabeyle alakalı bir sıkıntısı yok, değil mi? Herkes harflerin yerini biliyor. İşte K'dan sonra L geliyor, P'den sonra R, M'den sonra N geliyor gibi örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ama iş sayısal noktaya geldiği zaman birazcık daha karmaşıklaştı. Şimdi 12'ye kadar saymayı herkes öğrendi. Çünkü evinizde bir duvar saati vardı ve saati okumak istiyordunuz. Ama öğretmeniniz hadi çarpım tablosunu ezberle dediğinde belki çoğumuz ezberledik ama kaçımız öğrendik? Bence azımız öğrendik. Şimdi bile mesela düşünebilirsiniz. 9 kere 6, 7 kere 8, 7 kere 4, işte falan. Yani biz öğrendiklerimizi, ezberlediklerimizi aktif olarak hayatımızda kullandığımızda öğrenme daha hızlı ve daha kalıcı oluyor. Eğer kullanmazsak ezberlediklerimizi hızlı bir şekilde unutuyoruz. Bu mesela dil bilgisiyle alakalı da böyle. Bundan 20 yıl öncesinde dil bilgisi kuralları böyle sağda solda o kadar fazla konuşulan, dillendirilen bir durum değildi. Çünkü o dönemlerde insanlar hala sözlü iletişimi çok fazla kullanıyordu. Ama internetin yaygınlaşmasıyla beraber yazılı iletişim hayatımızda çok büyük bir yere sahip oldu. Öğretmenine mail atıyorsun, arkadaşlarınla WhatsApp'tan mesajla haberleşiyorsun veya kendini ifade etmek için Twitter kullanıyorsun. Hepsi yazılı iletişim araçları bunların. Ve böyle bir alışkanlığımız, dil bilgisi alışkanlığımız olmadığı için de son yıllarda hala devam ediyor. Her yerde hataları görüyorsunuz, değil mi? Birkaç nasıl yazılır?
Bir şey, hiçbiri gibi yine örnekleri çoğaltabiliriz. Bunları aktif olarak hayatınızda kullandığınızda emin olun çok daha az zorluk yaşayacaksınız. Kitaplarınızdan konu çalışırken veya defterlerinizden, notlarınızdan tekrar ederken veya bir video ders izlerken ya da dinlerken karşınıza çıkan kavramların bilgi mi, bağıntı mı olduğuna dikkat edin. Size burada bir örnek vereyim. Mesela dünyanın geoid şekli. Burada geoid ne demek? Geoid dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişik, küresel şeklidir. Bu bir bilgidir. Ama dünyanın geoid şeklinin yer çekimi üzerindeki etkisi bir bağıntıdır. Neden dünyanın geoid şekli yer çekimini etkilesin? Çünkü dünyanın kutuplardan basık olması kutupların merkeze, yerin merkezine daha yakın olmasına sebep oluyor. Bu yüzden kutuplarda yer çekimi daha fazladır. Dünyanın ekvatordan şişik olması ise ekvatorun yerin merkezinden daha uzak olmasına sebep oluyor. Dolayısıyla da yer çekiminin burada daha az olmasıyla sonuçlanıyor. Bu bağıntıyı eğer kendi cümlelerinizle kendinize söyleyebiliyorsanız siz o noktayı anlamışsınızdır. Burada anahtarımız birazcık daha bu. Çünkü ÖSYM hiçbir sınavında size kalkıp da geoid nedir diye sormayacak. Size yer çekiminin neden ekvatordan kutuplara doğru arttığını soracak. Veya size ekvatorun boyuyla bir meridyenin boyunun neden eşit olmadığını soracak. Bu bağıntılar sizin için oldukça kritik. Lütfen buraya dikkat edin. Bunu özellikle coğrafya, fizik, kimya ve biyoloji derslerinizde uygulayabilirsiniz. Hatta uygulayın. Bu sizin öğrenmenizin kalıcılığını sağlayacaktır. Çünkü ezberlediğiniz bir şeyi tekrar etmediğinizde, günlük hayatta kullanmadığınızda mutlaka ve mutlaka unutacaksınız. Bu yüzden öğrenene kadar tekrar edin. İşiniz bittikten sonra, konunuzu çalıştıktan sonra oturun birkaç dakika kendi kendinize öğrendiklerinizi veya çalıştıklarınızı tekrar edin. Eğer kendi cümlelerinizle bunları kendinize anlatabiliyorsanız bir problem yoktur. Hatta bu özet çıkarma konusunda da etkilidir. Bununla alakalı da konuşacağız zaten de özet çıkarmayı da çok yanlış biliyoruz. Özet çıkarmak, kitabı yanıma alayım, kitabın üzerindekilerin aynılarını kağıda geçireyim değildir. Özet çıkarmak, yazarak çalışmak etkili bir yöntemdir bence. Çünkü kendim de sık sık kullanıyorum. Ama özet çıkarırken lütfen dikkat edin. Kitabınız kapalı olsun. Sadece çalıştıklarınızı kağıda aklınızdan geldiği gibi aktarmaya çalışın. Daha sonra bir kıyaslama yaptığın zaman zaten nerede eksiksin veya nereyi tam olarak anlamışsın, öğrenmişsin, bu karşına çıkacaktır. Bu söylediğim noktayı, bağıntıları kendi cümlelerinizle anlatma olayını eğer yapabilirseniz emin olun ki siz hangi sınava girerseniz girin başarılı olacaksınızdır. Evet, bugün bonus bölümümüz yok. Zaten videomuz da yeterince uzunluğa geldi. Sanırım 5-6 dakika olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.